Merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir ürün incelemesiyle karşınızdayız. Bu ürün çok ilgimi çekti. Türkiye'de birçok internet sitesinde bulabilirsiniz. 25-30 lira gibi bir fiyatı var. Ne kadar değer onu bilmiyorum ama benim gibi kılıf kullanmayı tercih etmeyen arkadaşlar için ideal bir şey olacak. Bildiğiniz gibi iPhone 6'nın kamera çıkıntısı var. Bu kameranın daha çok zarar görebileceğini bize gösteriyor. Aslında her ne kadar Apple kameranın camının safir olduğunu söylese, çizilmeyeceğini söylese de yine de aklımızda bir tereddüt kalabiliyor. Bunun için internet sitelerinde gezerken farklı bir ürünle karşılaştım. Bunu sipariş ettim. Ürünümüz bu. Bu ürün sadece kamerayı koruyor. Biraz daha kamera çıkıntısından biraz daha yüksek. Şöyle görebilirsiniz. Yani kamera çıkıntısı 1 milimetre ise bu da 2 milimetre. Benim gibi kılıf kullanmayı tercih etmeyen arkadaşlar için ideal bir ürün olacağını düşünüyorum. Ben de bir süre bunu deneyeceğim. Şimdi isterseniz uygulamasına geçelim. Arkasında bir yapışkan var. Ben bunu alırken nasıl olacağını bilemiyordum. Şöyle çıkarıyoruz bandını. Bandı çıkardık. Şuraya biraz bastırdıktan sonra <clears throat> oldu. Şimdi bakalım. Evet. Kamerayı koruyor. Ne kadar sağlam. Evet. Masanın tahtalarını soyacak kadar sağlam. Metal bir ürün arkadaşlar. Yapıştırdığınız taraf biraz daha plastik gibi. Sanki hani arka tarafı çizmesin diye korumak için yapmışlar. Görünüm bu arkadaşlar. Bunun birçok rengi vardı. Ben siyahını tercih ettim. 25-30 lira gibi bir fiyatı var. Hemen hemen bütün sitelerde de var. Tercih ederseniz alabilirsiniz. Bunlardan bir tane daha sipariş verdik. Bunu da bir yarışmayla, bir çekilişle bir üyemize vereceğiz. Bunun yanında birçok hediye vereceğiz. Bu da hediyelerden bir tanesi. iPhone 6 için elimizde var. iPhone 6 Plus için henüz bulamadık. Bulduğumuz zaman ondan da sipariş vereceğiz. Çekilişimizi onu da dahil edeceğiz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.